Sese dikkat et.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Bu makineyi kaldırmıyorsunuz.
Bir açık çay içelim ya. Ne var?
Son vatandaşlığını alalım.
Daha önceki olan hadiselere baktığınız zaman yine önden ilk etapta iktidar muhalefet havasına dönüyor. Bakıyorsun ki farklı bir şey çıkıyor. Burada da bilemezsiniz yani. Yargı en güzel buna cevabını verir. Bence çok konuşulması gereken bir konu değil. Kişinin zaafının kurum, kurumsal olarak yani genel başkan şeyler.
Tabii kişi bağlı. Toplumun
Değerli basın mensupları, e, bildiğiniz gibi yirmi Nisan tarihinden itibaren Şanlıurfa'da e, milletvekili adayı olarak görevlendirdiğimizden beri yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Doğrusu e, siyasi partileri, sivil toplum örgütlerini, hele siyasi partileri öncelikle ziyaret etme e, düşüncem ve görüşüm var ama e, bakanlığım döneminde gittiğim illerde siyasi partileri öncelikle ziyaret ediyorum. Ama seçim dönemi olması dolayısıyla, seçim bölgem olması dolayısıyla öncelikle hepimiz için çok önemli olan vatandaş, halkı e, kendi yöresinde tanıma, sorunlarıyla buluşma e, metoduyla yola çıktık. Bütün ilçelerimizi, şehir merkezini gezdikten sonra e, demokrasinin vazgeçilmez kurumları olan, unsurları olan siyasi partideki arkadaşlarımızı da ziyaret etmeyi uygun bulduk. Bu amaçla bugün Milliyetçi Hareket Partisi Şanlıurfa Teşkilatı'ndayız. Arkadaşlarımıza sorumluluk neyse, muhalefet partisine düşen sorumluluk neyse bu güzelliğin on ikisine kadar seçim atmosferinde sağlıklı yürütülmesi, on ikisinden sonra zaten hizmet merkezli, milletimizin takdiri neyse o takdire uygun da Şanlıurfa'ya hizmet merkezli çalışacağımızın karşılıklı teyitleşmesi şeklinde bu amaca dönük bir ziyaretim. Sayın Başkan'a, yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Seçim sürecinin hepimiz için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Sayın Bakanım, diğer muhalefet partilerini ziyaret edecek misiniz?
Teşekkür ederim. Bütün, bütün partileri ziyaret edeceğim inşallah. Bugün Sayın Başkan ve heyeti müsaitmişler. Teşekkür ediyoruz. Ee, diğer kardeşlerimizi de diğer partileri de ziyaret edeceğiz.
Amacımızı tekrar ediyorum. Şanlıurfa hakikaten Türkiye'deki tüm etnik, tüm dini unsurları içinde barındıran ama barış yönüyle, kardeşlik yönüyle öne çıkmış olan bir şehrimiz. Bu özelliklerini Türkiye'ye, bölgeye, belki dünyaya e, taşıma zarureti var, ihtiyacı var. Dünyanın bütün coğrafyalarında huzursuzluklar var. İnanıyorum ki bu süreç e, barış içerisinde güzel bir şekilde neticelenir ve bu örnek, güzel örnek süreci e, bölgeye de, Türkiye'de e, güzel bir mesaj olur. Bu konuda ne gerekiyorsa o katkıyı sağlama içerisinde olacağımızı arkadaşlarımızın bilmesini istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ediyor hepinize. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Sağ olun.
Evet, geldiği için.